Merhaba, Yapay Zekalı Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Altın, tarihin en değerli madenlerinden biridir çünkü nadir bulunur ve dayanıklıdır. Ayrıca, altın kolayca işlenebilir ve mükemmel bir iletken olduğu için elektronik endüstrisinde kullanılır. Altın ayrıca mücevher yapımında da sıkça kullanılır. Değerli taşlarla birlikte kullanıldığında, altın mücevherleri daha da değerli hale getirir. Tarihte altın, para birimi olarak kullanılmıştır. Şu anda birçok merkez bankası altın rezervleri tutarak para birimi karşılığı olarak kullanmaktadır. Ayrıca, altın emtia piyasalarında da işlem görmekte ve yatırım aracı olarak kullanılmaktadır. Altın, dünya genelinde birçok ülkede bulunmaktadır. Ancak bazı ülkelerde daha fazla bulunur. Güney Afrika, Avustralya, Çin, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada altın madenciliği için en büyük kaynaklardan bazılarıdır. Tüm bu nedenlerden dolayı, altın her zaman değerli bir maden olarak kabul edilmiştir ve günümüzde hala birçok alanda kullanılmaktadır. Altın, tarih boyunca birçok kültürde önemli bir yere sahip olmuştur. Mısır, Yunanistan, Roma ve İnka gibi antik uygarlıklar altını kullanmışlardır. Ayrıca altın, hükümdarların gücü ve zenginliği simgeleyen bir semboldür. Altın objeler, mücevherler, eşyalar ve süslemeler, kültürel mirasımızın önemli bir parçasını oluşturmaktadır. Bununla birlikte altın ayrıca finansal istikrarın bir göstergesi olarak da kabul edilmektedir. Özellikle ekonomik belirsizlik dönemlerinde yatırımcılar altına güvenli bir liman olarak yönelmektedirler. Bu nedenle altın, ekonomik dalgalanmaların olduğu dönemlerde bile değerini koruyabilen bir yatırım aracıdır. Sonuç olarak, altın nadir bulunan, dayanıklı, kolayca işlenebilen, elektronik endüstrisinde kullanılan, mücevher yapımında sıkça kullanılan, para birimi olarak kullanılmış ve yatırım aracı olarak kullanılan bir madendir. Allah beğendiğiniz videoyu altın etsin. Kanala abone olmayı unutmayın.